Ben tamamım baba. Gidebiliriz.
Dilan da gelecekti. Bekleyelim 2 dakika. O da iner şimdi. Oğlum bir yüzün düştü. Ne oldu? Bir şey mi var? Dilan da bugün can sıkkın gibiydi.
Yok baba, sorun yok. Hadi gidelim. Eyvallah.
Her şey yolundaymış Kudret Baba. Ne güzel. Zaten çok iyi görünüyorsun maşallah. Ama doktordan da duyunca insan ayrı bir seviniyor.
Ben de çok sevindim baba. Bu iş bitti artık.
Çok şükür çocuklar. Çok şükür. Sizin emeklerinizin sayesinde.
Estağfurullah. Ben ne yaptım ki?
Kızım mahcup olacak bir şey yok. Ben doğruları söyledim. Neyse. Ben seni daha fazla utandırmayayım.
Oğlum bu lansman hazırlıkları nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Var mı yardıma ihtiyacın?
Her şey yolunda baba. Sağ ol. Planladığımız gibi ilerliyor.
Kolay gelsin. Ne lansmanı bu?
Baran'ın özel bir tasarımı var. İsviçreli bir şirketle çalışacağız. Bu hem Baran için hem de şirket için büyük bir adım olacak. Uluslararası çapta ses getirecek inşallah.
Dur bakalım baba. Daha sunmadık.
Olur oğlum. Olur elbette. Ben senin yeteneğine hep güvendim. Bu çapta büyük bir işe imza atmanın vakti gelmişti zaten.
Hayırlısı. Çok emek verdim gerçekten. Umarım hak ettiği yere gelir.
İnşallah oğlum.
Ha, Cevriye, kızım sen pilavın suyuna baktın mı?
Baktım anne, daha var.
Ha, iyi iyi, biz de salatayı falan anca yaparız zaten.
Ha, nihayet geldiler.
Vallahi bizim oğlanı tebrik etmek lazım. Yağmur Hanım'ı parktan geri döndürmek maharet ister yani.
Ben Almanya'ya dönmedim. Birkaç gün daha buradayım. Ama gidecek yerim yok. Bir mahsuru yoksa sizde kalabilir miyim?
Tabii kalabilirsin kızım. Ne demek? Buyur, buyur gel.
Anne.
Hey gidi hey. Yıllar oldu buraya gelemeyeli. Ayten'le gelirdik. Şimdi size geldiğimi bilseydim, kim bilir nasıl mutlu olurdu.
Annen çok severdi oğlum burayı. Bazen ev çok kalabalık olduğunda baş başa kalabilmek için fırsat buldukça kaçardık buraya. O zamanlar böyle değildi tabii. Daha sakindi. Önce saatlerce sessizliği dinlerdik. Sonra da birbirimizi. O kadar iyi gelirdi ki ikimize de. Size de tavsiye ederim oğlum. Öyle konağa kapanmayın. Arada böyle tatlı kaçamaklar yapın. Baş başa kalın. Herkesten, her şeyden uzakta. Derdinizi, sıkıntınızı paylaşın birbirinizle. Baş başa kalın. Herkesten, her şeyden uzak. Öyle bir denize bakın. Doğru dönüp birbirinizin gözlerinin içine. O vakit her sorun çözülüverirdi evvelallah. Ha, yaşlanınca da gelin. Eski günleri yad edin. Bana sizinle gelmek nasip oldu. Öyle güzel anılarımız vardı ki.
Anlatsana baba.
Ayten müjdelerini hep burada verirdi bana. Öyle kalabalık içinde konuşmayı sevmezdi. Ben de çok sevinirdim. Kalkar sarılırdım.
Başka peki?
Ben de küçük hediyeler verdim ona burada. Zaten annen öyle şaşalı şeyler sevmezdi oğlum. Bir keresinde bir kışlık atkı almıştım. Boynuna sardığımda çocuklar gibi sevindi. Sanki dünyaları vermiştim ona. İnsan sevdiğinin üstünü örterken başka bir şefkat duyarmış. Misal evde öyle kitap okurdu oturduğu yerde.
Yeter hanım kalk artık bırak derdim. Şu son bölümü okuyayım da öyle kalkacağım kudretim derdi bana. Banyodan çıktığında kucağında kitapla uykuda kaldığını görürdüm. Usulca örterdim üstünü. Delalim derdim ben. Sevdiğimdi. Kıymetlimdi benim.
Ben bir ellerimi yıkayayım. Müsaadenizle.
Olur kızım. Oğlum sen bir otur hele otur. Oğlum nedir sizin meseleniz?
Aramızda bir sorun var da.
Biliyorum. Ben her şeyin farkındayım oğlum.
Nasıl yani?
Oğlum kızı koruyacağım diye konağa hapsettin. At şu tedirginliği üstünden ya. Bitti gitti her şey. Sen böyle yaparsan bu kız düğünde yaşadığı travmayı nasıl atlatacak? Atlatamaz.
Haklısın. Bu koruma işini fazla abarttım galiba.
Oğlum koruyacaksın tabii. Ama ne yapıyorsan belli etmeden yapacaksın. Öyle göz hapsine alarak olmaz bu iş. Alacaksın karşına oturup konuşacaksın. Yanında olduğunu hissettireceksin. Çok şükür yeniden buldunuz birbirinizi bak. Bundan sonrası daha kolay oğlum. Keşke Dilan kendine bir meşgale falan bulsa. Daha kolay olmaz mı?